Sevgili seyircilerim, hepimize güzel günler diliyorum. Artık yaz sıcaklarının sona erdiği, güz güzelliğinin başladığı bu süreçte biz KHK'lıların çok da konuşmadığı, belki dikkatimizden kaçan, belki de üzerinde çok fazla düşünmediğimiz bence önemli bir konu üzerinde durmak istiyorum bugün. Sevgili arkadaşlar, artık 7 yılı doldurduk, 8. seneye girdik ve gözümüzü 2023 29 Ekim'de olmasını beklediğimiz af ve hukuksal iyileştirmelere diktik. Bugüne kadar hep <clears throat> mağduriyetimizden, hukuksuzluğumuzdan, kayıplarımızdan ve bu sürecin ne kadar yanlış, insanlık dışı, hukuk dışı ve demokrasi dışı olduğunu vurguladık. Hepsinde haklıydık. Özellikle cemaat gerekçesiyle ihraç edilen arkadaşlarımızın yaşadığı, işte en yakınları, aileleri, anaları, babaları tarafından ötelenme, işte köylerine sokulmama gibi çok insanlık dışı muamelelerle karşılaştık ve bunlar sözün konusu oldu. Bunlar bizim arkadaşlarımızı hayattan koparan, hayattan koparır gibi etki yapan çok önemli travmalardı. İşte bunun sol cenahtaki arkadaşlarımızda çok da böyle olmadığını, ailesel olarak yüksek bir bilinçle ve kabulle onların kuşatıldığını, dolayısıyla bu tür sıkıntıları çekmediğini vurguladık. Bunların hepsi bizim kendi gerçekliğimizdi. Pek çoğumuz gerçekten en yakınlarımız tarafından ötelendik, itelendik, yok sayıldık, çeşitli ihanetlere uğradık. Fakat arkadaşlar burada gözümüzden kaçan çok önemli bir nokta vardı. Biz KHK'lı bireyler tabii ki ağaç kovuğundan çıkmadık. Hepimizin aileleri var, hepimizin yakınları, eşleri, dostları var. Ve hepimizin bütün yakınları böyle insan dışı özelliklere sahip değil. Aslında bu insan dışı tavırları gösterenler çoğunlukta da değil. Nedir? Bir duyduk arkadaşımızın babası bizim köyümüze gelme, bizim köyümüzün de teröristlerin işi yok dedi. Fakat pek çok arkadaşımızın ailesi ona kollarını açtı, onu desteğini sundu. Bunun kim ne kadar aile desteği aldı, ne kadar ötelendi, bu ötelenmenin dereceleri nedir? Bunun üzerine bilimsel bir araştırma yapılmadan arkadaşlar net bir şey söylemek mümkün değil. Fakat hepsini biz yaşadık.
Benim dikkatimi çeken bu süreçte KHK'lıların, KHK'lı olmayan aile bireylerinin bu denli insan dışı olmayan üyeler üstündeki etkisi. Arkadaşlar, ben önce kendi deneyimimden bahsedeyim. Ben İzmir'de yaşıyorum ve büyük bir ailenin, 7 çocuklu bir ailenin en küçük kardeşim ve biz birbirimize bağlı bir aileyiz. Ben yıllarca Ankara'da yaşadım, 12 yıl Ankara'da yaşadım. Ankara'da yaşadığım çok farklı sıkıntılar vardı. Fakat Ankara'da benim ailemden hiç kimse yoktu. Bu benim için önemli bir katkıydı. Çünkü ben sıkıntılarımın ailem tarafından bilinmesini, onların bazı şeyleri şahit olmasını, duymasını, üzülmesini asla istemezdim, istemem, hala istemiyorum. Bu bağlamda kendi iç dünyamdaki, aile içimdeki sıkıntıları çok daha özgürce yaşayarak, kimseye üzmeyerek, kendi problemlerimi kendim hallederek selametli bir şey yaşadım, süreç yaşadım. Güzeldi benim için, oldukça iyiydi. Bu hem benim kendi tercihimdi, kimseyle bir şeyleri paylaşmayarak kendi problemlerimi, kendi sorumluluğunu aldığım problemlerimden özgürleşmeyi de kendim seçtim. Yalnız başına özgürleşmeyi kendim seçtim. Fakat İzmir'de 2016'dan sonra yaşayan aile abim vardı. Ve bu benim için gerçekten bir şanssızlıktı. Şu anlamda şanssızlıktı. Abim tamamen bir babam gibiydi. Babamdan öte. Böyle olunca, aynı şehirde de olunca bu kadar büyük bir devlet haksızlığına, devlet tarafından yapılan korkunç bir haksızlığa maruz kaldığımda benim yerime ailemde bir başkası olsaydı abimin tavrı yine aynı olacaktı. Abim ve ailesi çok derin üzüntü yaşadılar. O süreçte hele ilk 3 yıl, yani keşke yalnız yaşasaydım, keşke yine İzmir'de ailemden herhangi biri olmasaydı da şu yaşadıklarımızı küçük ailem, çekirdek ailem içerisinde yaşasaydık dediğimiz, çekirdek ailemizde tartıştığımız çok zaman oldu. Çünkü biz bundan çok üzüntü duyduk. Kendi üzüntümüz bir tarafa, başkalarına üzüntü verme, üzüntümüzle başkalarına yük olma. Çünkü bunu saklama, örtme gibi bir şansımız yok. Aynı ailede yaşıyoruz, birbirimize gidip geliyoruz, görüşüyoruz. Arkadaşlar, aynı şehirde yaşama farklı bir şey. Çünkü başka şehirlerde telefon açarsın, edersin, herkesin kendi hayatı vardır. Şahit olmayla olmama farklı bir şeydir. Bu ağırlığı ben hep hissetmişimdir. Hani artık yani biz de kurtulsak da herkes de kurtulsa gibi bir duygu durumunu yaşıyorum.
Bu benim bireysel hayatımdan örnek veriyorum. Ne demek istediğim aslında biraz ortaya çıktı. Bu süreçte benim kendisi KHK'lı olmayan, ailesinde herhangi bir sorun olmayan arkadaşlarımızla karşılaşıyorum. Aile danışmanlığı yapıyorum, farklı şekillerde konuşma imkanı buluyorum. Kendisinde bir şey yok, eşinde bir durum yok. KHK ile ihraç edilmemiş, işte maaşı iyi, evliliği iyi, çekirdek ailesinde bir sorun yok ama hani dünya hayatında işte büyük ailede bir şeyler olabilir, arkadaşlarıyla sorunlar olabilir. Bu dünyada yaşayıp da herhangi bir tepeyi aşmadan yol yürümek mümkün olmadığı için hani doğal olarak algıladığımız bir yaşantısı var. Fakat aile içinde bir veya birkaç kişi KHK'lı olduğunda bu insanların, bu vicdanlı insanların hani kim ne yaşarsa yaşasın benim umurumda değil, bana dokunmayan yılan bin yaşasın demeyen, diyemeyen, insanlık duygusu ölmemiş, capcanlı duran insanların aslında farklı bir tablosu ortaya çıkıyor. Ve bizim tarafımızdan da bu bugüne kadar bence görmezlikten gelindi. Hiç sözün konusu olmadı çünkü. Veya sözün konusu olduysa da layık olduğu kadar olmadı. Yani biz KHK'lıların yaşadığı dramdan bununla bir şekilde dokunmadı ya, onlar atılmadı diye suçlu değil, onlar bu çilenin içinde olmadı diye öteki değil yani. Öteki değil ya. Hani bu insanların özgürce kendi mutluluklarını yaşamalarına engel olan psikolojik bir enerji olduğunun farkında mısınız? Yani şöyle söyleyeyim, hemen dağınık olabilir ama hani öteki değil diyorum ya, hep kendi ötekiliğimize o kadar göz dikmişiz, o kadar ötelenmişliğimizin türküsünü çığırıyoruz ki kendi acılarımıza dahil olmayan kişileri farkında olmadan bilinç dışı bir tutumla nasıl öteki konuma koyuldu kendiliğinden yani biz yani tabii ki demek istediğim anlaşılıyor arkadaşlar. Onların hangi çelişki ve sıkıntı içerisinde olduğunun fark edilmesini istiyorum ben ya. Şimdi bazen geri dönen arkadaşlarımızda bazen değil hepsinde şöyle bir psikoloji gözlüyorum ben. Arkadaşlarımız 5 yıldır, 6 yıldır, 7 yıldır işte neyse bu işin mücadelesini vermiş vermemiş ya, bu kuyunun içine atılmış ama sonra yukarıdan bir ip sarkmış artık kuyu dışında.
Bu insanlara bakıyorum, sevinmeye utanıyorlar, geri bakıyorlar. İşte hocam yani gerçekten çok mutluyum. Ya böyle bir şeyde mutlu olunmaz mı insan? KHK ile ihraç edilmişsin ve işine dönmüşsün ya. Başka Türkçesi yok bu işin. Ben diyorum yalvarırcasına diyordum lütfen Allah aşkına. Platformlarda olanlar da oluyor, olmayanlar da oluyor. Lütfen doya doya hiç kimseyi düşünmeden sevincinizi yaşayın. Bu sizin hakkınız. Bizim için üzül, bana zarar vermeyin böyle dediğim olmuştur ya. Gözünüze arkada kalarak, kendi mutluluğunuzu yaşayamayarak benim sevincimi kursağımda bırakmayın dediğim arkadaşlarım olmuştur. Fakat bunun bir empatisini yaptığımda Zehra böyle hisseder miydin? Hissedebilirdim diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlarım gerideyken coşkuyla bir sevinç yaşamak hani bir ayıp gibi mi geliyor? Ya onların boynu bükük kaldı. Ben nasıl boynumu tam doğrultayım? Bu da çok insani bir duygu ama arkadaşlar Allah aşkına bu bir görev değil. Yani size söz veriyorum. İnşallah hepimiz gümbür gümbür işlerimize döneriz. Ama birilerinden önce işime dönersem sonuna kadar sevincimi yaşayacağıma dair sizlere söz veriyorum. Bunu isteyen vefasızlık, isteyen insan dışılaşma, isteyen duyarsızlık olarak algılasın. İlginç bir bakış açısıyla geçerim. Şimdi arkadaşlar benim anladığıma göre kardeşi, abisi, işte ablası her neyse, aile bireyleri, kuzeni neyse, yakın aile bireylerinden KHK ile ihraç edilip böyle bir şeyin, kahrın içerisinde olan insanların varlığı diğer aile bireylerinin hayatını da belli ölçüde, aslında önemli ölçüde dağıtmış durumdadır. Ben bir arkadaşımızla konuştum. Böyle bir hüzün topu ya karşımda oturuyor böyle bir arkadaş diyorum, Allah aşkına ne anlat diyorum. Diyor ki işte hocam diyor hem ben bir taraftan, eşim bir taraftan, bizim son işte 3 yıldır diyelim ki aileden atılmalar 3 yıl olduysa veya bu yıllara takılmayın. Biz o zamandan beri kendi evimizde dağıldık. Neden dağıldınız diyorum. Çünkü eşim de ben de böyle insaflı insanlarız. Onlar atıldı, onlar üzüntü içerisinde, onlar belki aile içinde sıkıntılar yaşıyorlar. Ekonomik olmaktan geçtim, başka sıkıntılar yaşıyorlar. Onların öyle sıkıntıları varken bize böyle mutlu olmak yaraşır mı dedi eşim <laughs> diyor. Yani aile, karı koca birbirini çok seven, işlerinden <laughs> atılmamışlar.
<laughs> Hay Allah, bu nasıl bir iştir ya, bu nasıl bir tarih yazımıdır? Dedim, işte bizim diyor ev dağıldı diyor. Biz onları düşünmekten, onların derdiyle dertlenmekten bizim ailemiz bayağı bir bozuma uğradı diyor arkadaşlar. Yani ben hafifleştirerek anlatıyorum. Siz anlayın. Dedim, peki dedim çözebildiniz mi? Yani onları işe döndürebildiniz mi? Onların mutsuzluklarına. Bu taraf bir taraftan da kendimi suçluyorum içten içe. Ondan sonra bunu da iptal ediyorum. Ya arkadaş, KHK'lı olmak ne menem şeymiş. Herkesin hayatını böyle bomba gibi dağıtıyorsunuz ya. Dedim ki ona, peki dedim bunu şey yapabildiniz mi? Çözebildiniz mi üzüntüsünü? Hayır hocam. Dedim yani insani olarak insan maddi yardım yapabilir. Yanındayız abi, kardeş, bilmem ne işte teyze, hala diyebilir de öteki şeylerin içinde boğulmak size ne kazandırdı bunu merak ediyorum dedim. Hiçbir şey kazandırmadı hocam, kaybettirdi. Aslında buradaki gizli kazancın farkında değil. Orada kendisine ve karşıdakine şunu ifade etmiş oluyor. Ben duyarsız bir insan değilim. Ben sizin üzüntülerinizle üzülecek kadar, <laughs> hatta ailesini dağıtacak kadar diğergam bir insanım. Ben başkalarının derdiyle dertlenebilen, başkalarının yükünü taşıyabilen, bak problemlerini çözebilen demiyorum, başkalarının yükünü taşıyabilen kutsal bir insanım. Anlıyor musunuz arka taraftaki gizli kazancı? Bu gizli kazançlar bilincin oluşturduğu bir şey değildir. İnsanın toplum içerisindeki oluşmuş yargılar, artık hangi inanç sistemi içerisinde, hangi ideoloji, hangi düşünce içerisinde geliştiyseniz size biçilen şeylerdir. Başkalarının dertleriyle dertlenmek, uykusu kaçmak, ağlamak, sızlamak insani olan olarak oturuştuysa demek ki böyle bir duygu sistemi, düşünce sistemi içerisinde yetişmiş bu insanlar. Bunu ispat etmek için o üzüntünün içerisinde kendilerini kahretmişler. Peki biz sonuca bakıyoruz. Sonuç ne? Kendinizde tamam siz kutsalsınız, siz iyisiniz, siz duyarsız iyisiniz. Bunu anladık da aslında kendi hayatınıza, çocuğunuza, eşinize, çekirdek ailenize getirdiğiniz zararın dışında ve karşıdaki insanların bunu ya algılar ya algılamaz. Arkadaşlar onların sizi böyle algılayıp algılayamayacağı da şüphelidir. Bakın KHK'lılar bugüne kadar neyin davulunu dövdüler? Biz ötelendik dediler. Bugüne kadar şu ekranlarda kendi yakınlarımızın da hayatına kahrettik. Kendi hayatımız, bizim yakınlarımız da üzüldü. Bunlar da şöyle, bunun sözünü etmedik. Bak ne kadar vefasız, ne kadar bak. Görüyor musunuz bizim bencilliğimizi?
Ha, bunlar sizin diğergâmlığınızı görüyor ve görmüyor zaten. Bir de görse ne olur? Aman onlar bizim yüzümüzden evi dağıldı, neşe bulamadı deseler ne oluyor zaten? Arkadaşlar sadece bilinç ve düşünce dünyanızda bir şeyleri çarpıştırıyorsunuz. Kendi için çarpıştırıyorsunuz derken çarpıştırıyoruz diyeyim, kendimi de katayım. Oradaki gizli kazançlarımıza hizmet ederken realitede, hayatın realitesinde neler oluyor? Asıl sorumlu olduğumuz öncelikle kendimiz. Daha sonra yakın çekirdek aile bireylerimiz, eşimiz, çocuğumuz. Çünkü biz öncelikle hayatta kendimize karşı sorumluyuz. Sonrasında eşimiz ve çocuğumuza sorumluyuz arkadaşlar. Bunun anlamı budur. Başkasından birinci derecede sorumlu olamazsınız. Herkes yetişkindir. Şimdi siz eğer Amerikan toplumunda olsaydınız, deseydiniz ki ya benim işte ailemin başına böyle şeyler geldi. Ben de onların üzüntüsüyle üzülmekten, onlara işte finans yağdırmaktan veya işte şöyle olmaktan, böyle olmaktan ailem dağıldı deseniz sizin belki vatandaşlık, yani vatandaşlıktan atılmaz da siz Amerika'da istenmeyen bir birey olursunuz. Bu nasıl bir irrasyonel bir durumdur? Bu nasıl bu kendi hayatınızın faydasına, hani pragmatizm yüksek ya, yani pragmatizm tanrısallıktır Amerika'da. Nasıl kendi hayatınızın aleyhine bu kadar korkunç bir eylemsellik içerisinde bulunabilirsiniz diye siz Amerikan toplumunda istenmeyen birey, kalifikasyonu kıymetsiz birey olarak kodlanırsınız. Tabii ki Türkiye toplumunda böyle şeyler vatan millet Sakarya'nın yanında başkasının acısıyla ölmek, gebermek, iki büklüm olmak, böyle kutsi insan olmak için ne yapılmıştır? Yüceleştirilmiştir. Bırakın arkadaşlar, bakın. Şimdi bu mesele gerçekten tabii ki dikkate alınmıştır. Mesela kendi bünyemde ben bunu samimiyetle itiraf ettiğim gibi abim de ilk defa duyacaktır burada. Kendi bünyemizde, çekirdek ailemize bunu ifade ettiğimiz gibi bakın bunu çok ciddi bir sorun olarak kendi kanalımda dile getirmedim. Demek ki bu ikinci, üçüncü bilmem ne sorun kaldı. Ama aslında çok önemli bir olumsuz etki bu. Yani bu KHK'lılar siz neden böyle etkilediğiniz anlamında demiyorum. KHK'lıların yakınlarına diyorum. Diyorum ki ey KHK'lı yakınları, hayatınızı yaşayın. Siz ne kadar mutlu oluyorsanız biz o kadar mutlu oluruz. Sizin mutluluğunuzun, mutluluk enerjiniz bizim hayatımıza ancak mutluluk katar. Ancak mutluluk katar. Siz suçlu değilsiniz. Bizim yaşadıklarımızdan siz sorumlu değilsiniz. Kimse sizi sorumlu tutamaz. Bize benzemek için kendinizi böyle bir suçluluk evrenine atıp da işte hayatın mutsuzluklarınız hayatınıza lütfen çağırmayınız. Benden demesi. Demedi demeyin. 7 sene sonra böyle bir program yaptım. Geç kaldım biliyorum. Ama bugüne kadar Bana hep KHK dramları geliyor. KHK dramlarını işte gözyaşı silmeye çalışıyoruz. Fakat yavaş yavaş bunlar da önüme düşüyor. Ben bunu yapmadan edemedim. İyi ki karşılaştım bu tablolarla yakın zamanlarda. İyi ki karşılaştım. Onun için bu tür programlara da devam edebilirim. Hepimize sevgiler sunuyorum. Hepimize aydınlık günler diliyorum. Hepimize artık kavuştuğumuz güzelliklerden, ulaştığımız yolların hani açıklığından, ulaştığımız hedeflerin muhteşemliğinden bahsedeceğimiz günler diliyorum. Yani KHK'lıların bu konuda acılarından beslenme meselesi bilmiyorum o kadar çok program konusu olabilir ki şimdilik yavaş yavaş oraya giriyorum arkadaşlar. Sevgiyle kalınız.